Yeni mücadele dönemine hazırlık yapılıyor. Gümrük tarifeleri üzerinden alevlenen ticaret savaşlarının küresel ölçekte bir etki uyandıracağı anlaşılıyor. Büyük küçük demeden herkesi etkileyecek şiddetli bir kasırganın geldiğini söylemek abartılı bir yaklaşım olmayacaktır.
Dünya için çok kritik bir döneme girdik. Cumhurbaşkanımız en son yaptığı grup toplantısında bazı şifreleri milletimize duyurdu. Fakat kimse dikkate alıp da üstünde durmadı bile. Özellikle de televizyonlar. Bu konuya hiç değinmediler. Amerika ile Çin arasında başlayan ticaret savaşı hafife alınacak bir olay değil. Çünkü bunun bir derini var. Ve bu ticaret savaşı direkt olarak bizi ilgilendirecek. Neden mi? Sebebi şu. Biliyorsunuz ki hastalık sürecinde de buna benzer bir olay yaşamıştık. Ve Cumhurbaşkanımız şunu demişti. Küresel anlamda bir fırtına geliyor. Ancak bu fırtına bizi teğet geçecek dedi ve oldu. O fırtına geldi. Gerçekten Türkiye ayaklarının üstüne sağlam basarak bu süreci atlatmıştı. Fakat bugün olay son derece farklı. Artık küresel yapıyla ulus devleti savunan bizler, emeğiyle geçinen milletimiz o küresel yapıyla mücadele etmek zorunda. Aksi halde ya yok olmayı göze alacak ya da savaşarak bu adaletsiz dağılımdan kurtulacak. Sebebi de şu. Sizlere bütün videolarımızda anlattığımız gibi. Dünyayı yöneten yapı, dünyadaki her köşe başını eline geçirdiği gibi ülkemizde de geçirdi. Örneğin ev alamıyorsunuz değil mi? Alamazsınız. Düzen yıkılana kadar da alamayacaksınız. Çünkü onlar öyle istiyor. Araba alamıyorsunuz değil mi? Gıdaya ulaşırken, faturaları öderken cebinizi boşaltıyorsunuz değil mi? İşte bunları isteyenlerin hepsi küresel yapının emriyle hareket eden, içerideki köşe başını tutmuş olanlardır. İnşaat sektöründeki dev para baronları. Onlara hizmet ediyor. Ne emir alırsalar onu uyguluyorlar. Plan ne? Plan şu. 2030 yılına kadar insanlar mülksüzleştirilecek. Büyük şehirlere toplanacak ve kolay kontrol edilecek. Vatandaşlık puanlarıyla tam bir hizmetçiye döndürülecek. Ama bu insanlar bu arada ev almamalıdır. Sadece kiralayacaklar ve mutlu olacaklar. Onlara öyle bir ortam sunacağız. Ve onlar bizim hizmetçilerimiz olacak. Bu doğrultuda açık ve net bir şekilde bütün belgeleriyle onaylanmış olarak size şunu ifade edelim. Para baronları inşaat sektöründe itici rol oynar vaziyete geldikten sonra sadece bir emir ile bütün ilan sitelerini kendi fiyatlamalarıyla binlerce ilan açarak, örneğin bugün 700-800 bin lira olması gereken 1+1 fındık kadar bir dairenin 2,5-3 milyon lira fiyatlara ilanlar açıldığında ve bu fiyatta da diretildiğinde doğal olarak piyasa domine ediliyor. Onu gören gerçek bir satıcı da o siteden fiyatların ne kadar olduğuna bakarak ona uyum sağlıyor.
Diyor ki benim evim bu kadar olmuş ve ilanını o fiyatlar üzerinden açıyor. Böylece daireye veya arsaya ulaşmanız imkansız hale geliyor. Bitmedi. Hemen yanına bir alternatif sunuluyor. Bilmem ne evim, bilmem ne arabam, bize gelin diyorlar. Size ötekiler vermiyor, biz vereceğiz. Halbuki onlar da onların adamı. Onlar da aynı fiyatlardan size bunu sunuyor. Bu sefer ömür boyu sizi hizmetçiye döndürerek taksite bağlıyor. Devlet buna müdahale edemiyor. Etmeye kalktığı anda bir İmamoğlu olayında sokakların nasıl kilitlendiğini gördünüz. Düşünün ki bunların hepsine birden operasyon yapsa ortalığı ne şekil karıştıracaklar. Neticede bunu Amerika'da görmedik mi? 50 eyalette birden tek bir düğmeye basılmışçasına herkes ayağa kalktı. Kime karşı? Trump'a karşı. Trump ne yapmıştı? Onların o dayattığı şeyleri, başta iklim yasası dahil olmak üzere hepsini yırtıp attım. Ben petrol çıkartacağım, enerjiyi ucuzlatacağım, dünyada pompalanmak istenen enflasyon balonunu kendi ülkemde kökünden yok edeceğim
As you've heard me say many times, we have more liquid gold under our feet than any nation on earth, and by far. And now I fully authorize the most talented team ever assembled to go and get it. It's called Drill, Baby, Drill.
dediği anda sokakları karıştırdılar. Bunu seçim öncesinde vaatler olarak sıraladığında da alenen canına kastettiler. Şimdi olayları daha net anlayabiliyor musunuz? Doğal olarak hayat meşgalesine kapılan insanlarımız, televizyonlarda da bunlar hiç anlatılmadığı için dönen tezgahın ne olduğunu da bilemiyor. Diyor ki bu ev fiyatları neden uçtu? Araba fiyatları neden uçtu? Kim bunu bu hale getirdi? İşte derinine indiğinizde kimlerin bu hale getirdiği de ortada. Bir de bunun üzerine ülkemizde ciddi bir ahlak problemi olduğu için bu tip bir video hazırladığınızda size gelip şu şekil yazanlar oluyor. Sen çimentonun torbası kaç lira oldu biliyor musun? Demir kaç lira biliyor musun? Diyor. Sanki kendisi her gün çimento torbalarının üstünde yatıyor. Alakası bile yok. Elinde 2-3 tane daire var ya, kira alıyor ya, fiyatı aşağı düşmesin diye resmen mücadele veriyor. Bunu bir marifet sayıyor. Halbuki bilmiyor ki bir nesil sonra torunu ev alamayacak. Çünkü fiyatlar uçuk. Ev alamayınca doğal olarak bir evlilik hayatının olmayacağını da gördüğünde, dedesine dönüp beddua ettiğinde yattığı kabirde ne dediğimizi daha iyi anlayacaktır. Bu haktır, vebaldir. Hem de öyle ağır bir vebaldir ki başkasının hakkına el uzatmak, böyle bir haksızlığa susup da destek vermek milyonlarca insanın bedduasını almaktır. Yanlış anlaşılmasın. Bu ahlak problemi sadece konut enflasyonunda değil, gıdada da, ticaretin her türünde de ülkemizde patlamış durumda. Bunun için biz ısrarla hep dedik ki, Cumhurbaşkanımızın bahsettiği kasırga geçmeden sakın ola mülk almayın. Paranızı altına çevirin ve bekleyin. Biz bu cümleyi ettiğimiz zaman Tarihler ortada. Bizi X platformundaki sayfamızdan takip edenler de iyi bilirler. Cumhuriyet altını daha 8600 liraydı. O zaman demiştik ki altın alın ve korkmayın. Uçuk kaçık fiyat isteyen mülklerden uzak durun. Onların ekmeklerine yağ sürmeyin. Bu küresel yapıya hizmet etmeyin. Biraz sabredin. Peki bu söylediğimiz tarihten bu yana Cumhuriyet altını ne kadar olmuş? İşte rakam ortada. 8600 liralardayken 26.000 liraları aşmış durumda. Yılbaşına kadar da 40.000 lirayı aşacağını artık bütün uzmanlar kabul etmiş vaziyetteler. Yanlış anlaşılmasın. Sadece Türkiye'de değil. Altın dünyada değer kazanacak. Çünkü inanılmaz bir belirsizlik ve Cumhurbaşkanımızın tabiriyle şiddetli bir kasırga geliyor.
Yeni mücadele dönemine hazırlık yapılıyor. Uluslararası siyasetin neredeyse tüm aktörleri yeni arayışlara girdi. Gümrük tarifeleri üzerinden alevlenen ticaret savaşlarının küresel ölçekte bir etki uyandıracağı anlaşılıyor. Büyük küçük demeden herkesi etkileyecek şiddetli bir kasırganın geldiğini söylemek abartılı bir yaklaşım olmayacaktır.
Bu durumda sığınılacak tek liman altındır. Paranın atasıdır. Emin olun, ekonomik piyasayı bir tek altın belirler. Ne kadar altınınız varsa ekonomik olarak o kadar güçlüsünüz demektir. Unutmayalım ki başta kentsel dönüşüm olmak kaydıyla birçok alanda da inşaatlar türüyor. Ancak alanı yok. Yani konuta kran falan girmiyor. Her gün yeni konutlar üretiliyor. Sadece size aldırmamak için fiyatları şişik tutuyorlar. Konuştuğumuz İstanbul'un en önemli büyük müteahhitleri bile resmen kan ağlar vaziyetteler. Çünkü satış yok ve fiyatlar makul seviyeye, daha doğrusu olması gereken seviyeye inmediği sürece de kimse mülk satın almaz. Milletimiz akıllıdır ve zekidir. Yıllarca biriktirdiği birikimini birileri istiyor diye, küresel yapının içimizdeki uzantıları olan o para baronu inşaat şirketleri istiyor diye heba etmez. Altında bekler ve bir şekilde bu kasırga bitecek. İşte burada itici güç Amerika ve Cumhurbaşkanımızın da Trump'la birlikte hemfikir olduğunu, çok iyi dost olduklarını açıklamasıyla beraber taşlar yerine oturmaya başladı.
Sayın Trump ve Sayın Putin başta olmak üzere bölgede nüfus sahibi tüm aktörlerle anlayış birliği içindeyiz. Çok yakın diyalog halindeyiz.
Trump küresel yapıya karşı verdiği savaşta Çin'in dünyadaki hegemonyasını kırabilmek için elinden geleni yapacak. Türkiye ise hem konumu gereği hem de artık hakim bir güç olması sebebiyle bu işten mutlaka kazançlı çıkacaktır. Ama kazançlı çıkana kadar da yine Cumhurbaşkanımızın dediği gibi küçükten büyüğe herkes bu kasırgada yara yiyecek. Biz de buradan söylüyoruz. Bu kasırgada yara yemeyecek insanlar elinde altın tutanlardır. Az çok fark etmez. Her halükarda zarar görmeyeceklerdir. Bu büyük kasırgada Yüce Allah milletimize ve devletimize yardım etsin diyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Büyük küçük demeden herkesi etkileyecek şiddetli bir kasırganın geldiğini söylemek abartılı bir yaklaşım olmayacaktır.